Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu, özel otoparklı harika bir villa gezeceğiz. Tabii biz hemen dışarıdan çekmedik çünkü nasıl olsa drone görüntülerini alacağız. Dolayısıyla biz hemen otopark alanının tam üzerinde durduk. Havada biraz rüzgarlı olduğu için biz böyle başladık. Gördüğünüz üzere burada güzel bir yüzme havuzumuz var. Savaklı sisteminden oldukça geniş. 7 metre uzunluğunda, 4 metre eninde. Yani toplamında 21 metrekare genişliğinde bir yüzme havuzuna sahip. Oldukça güzel, şık tasarlanmış. Bahçe duvarları tuğla duvar örülmüş. Üzerine demir ferforjeler yapılmış. Oldukça yüksek, tam güzel bir şekilde izole edilmiş. Etraflıca dolaşacağız. Akıllı ev sistemlerinden yapılmış değerli dostlar. Tabi güneş kırıcılarından süsleme yapılmış. Denge deposu ve motor dairesi karşıya konulmuş. Şöyle bahçe alanını dolaşalım. Dış cephesine baktığımız zaman komple ses ısı yalıtımlı çizgi dekor dediğimiz güzel dekorasyon malzemeler kullanılmış. Oldukça güzel beyaz renk düşünülmüş. Ara ara içerisine antresit renk boyalar kullanılmış. Hemen bahçe kısmına bakalım. Burada güzel bitkiler yerleştirilmiş. Cüruf malzemeler kullanılmış. Aynı zamanda çimler ve bitkilerle süslemesi yapılmış. Dediğim gibi 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak. Bu villanın özelliğinden de bir tanesi giriş kısmında odanın olması, o çok iyi. Tabi bahçe kısmı da oldukça güzel ve geniş bir şekilde yapılmış. Tabi Sinan'la beraber böyle detaylı bir şekilde geziyoruz. Otomatik sulama sistemine sahip. Arka tarafta da böyle oturulabilecek bir alanımız var. Isı pompası yeri, bahçeyi sulamak için musluklar vesaire en ince detayına kadar düşünülmüş. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 1 kilometre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Rüzgar var. Hemen içeriye doğru gidiyoruz. Çünkü drone görüntülerini Sinan kardeşim videonun içerisine yerleştirecek. Tabi ara ara kısmen de İran taşı dediğimiz doğal taşlarla dekor verilmiş. Otomatik panjur sistemleri, solardan yani güneşten enerji alan lambalar falan yerleştirilmiş. Gece görüntüsü daha güzel oluyor. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Hazır takılmış. Alarm sistemi mevcut. Hazır takılmış. En güzel yeri de çelik kapıdan içeriye girdiğimizde müthiş bir koridora sahip. Kapıyı açıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere led ışıklar, antresit rengi spot lambalar, ortadaki asmalı avize, aynı zamanda antresit renginde güzel bir portmanton yani vestiyer alanı oldukça güzel şık bir şekilde tasarlanmış. Koridor kısmı oldukça geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Ne yapıyoruz? Mutfağa, odaya girmeden önce salonumuzu inceleyeceğiz. Salona geçerken çift panelli güzel beyaz bir kapıyla süslenmiş. Yerlere baktığımız zaman 60'a 120 mermer görünümlü porselen seramik.
Gene gün ışığı ledlerimiz mevcut. Spot lambalarımız, orta yere de güzel bir avize, kristal bir avize düşünülmüş. Kalorifer sistemleri döşenmiş. Tabi ara ara çıtalarla süslemeler yapılmış. Gene kristal aplik lambalar düşünülmüş. Gördüğünüz üzere çift açımlı pencereler kullanılmış. Yani pencereler normal kanat bir şekilde de açılıyor. Üstten de açılıyor. Sineklikleri de mevcut. Tabi salonun ön tarafında da sürgülü kapı verilmiş havuz alanına çıkış için. Antresit renginde güzel bir televizyon ünitesi var. Şurada gördüğünüz kutularda dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri olduğu için kamera kayıt cihazı burası. Televizyon ünitesinin arkasında da antresit renginde lambiriler döşenmiş. Güzel, geniş, ferah bir salona sahip. Salondan çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Tekrar koridor kısmı oldukça geniş. Yani bir evde aslında eve girerken koridorun geniş olması gerekiyor. Biz ne yapacağız? Mutfak kısmına geçeceğiz. Çünkü sonra alttaki odaya geçeceğiz. Mutfak da çok önemli. Mutfak kısmına geldiğimizde çok geniş, çok ferah, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Alt kısmı antresit renk, üst kısmı ahşap görünümü, ondan sonra tavana yerleştirilmiş. Gerçekten çok kullanışlı. Fırın, mikrodalga, set üstü ocak, dablumbaz, yine granit evye, antresit renkte, bulaşık makinesi, buzdolabı, çimstone tezgah. Ellerine sağlık. Yüklenici firma gerçekten güzel yapmış. Aynı zamanda mutfağın içerisinde de televizyon sistemi, anten sistemi düşünülmüş. Kalorifer, klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. Ortadaki avize ayrı bir hava katmış. Değerli arkadaşlar, burası böyle mutfak kısmını tanıdıktan sonra, yani giriş kısmında oda demiştim. Odanın içerisine geldiğimizde 12 metrekare genişliğinde bir yatak odamız mevcut. Vavyen şeklinde düşünülmüş. Sağında solunda kristal aplik lambalar mevcut. Gene led ışıklar, antresit renginde spot aydınlatmalarımız mevcut. Gene ortaya güzel kristal avizemiz mevcut. Bu odanın içerisinde de bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Sineklikleri mevcut. Otomatik panjur sistemleri mevcut. Akıllı ev sistemleri demiştim. Panoyu göstermedim. Hemen şimdi akıllı ev sistemlerinin panosunu da göstereyim sizlere. Herhangi bir elektrik, su kaçağında gördüğünüz üzere bu otomatik olarak cep telefonunuza sinyal getiriyor. Ekranı açtığımızda uygulama cep telefonuna indirdiğiniz zaman dünyanın neresinde olursanız olun evinizi açıp havalandırabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Kamera sayesinde kimler geldi, kimler gitti görebiliyorsunuz. Tabi giriş kısmında neyimiz eksik? Banyo alanımız vardı değerli dostlar. Hemen şuraya geldiğimizde gördüğünüz üzere ahşap görünümlü güzel bir Hilton dolabı, ayna üstünde aplik lambası. Burada bir kabin düşünülmüş. Yani termosifon yeri veya çamaşır makinesi buraya düşünebilirsiniz. Burada da duş alanı yerimiz var.
Tuvalet hemen kapının arkasında kaldı. Kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde en yakın denize 1 kilometre mesafede. Fiyatını da söyleyeyim. 14 milyon 750 bin Türk lirası. Didim sınırları içerisinde takası açık, pazarlığa açık. Şimdi üst kata çıkacağız. Dublex villadan bahsediyoruz. Alın kısımları beyaz çimston, üstü de galaksi siyah. Tabi gene gün ışığı renginde led ışıklar verilmiş. Kare korkuluklarımız mevcut. Merdiven aydınlatması içinde gördüğünüz üzere yine çift açımlı pencerelerimiz söz konusu. Tabi üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel bir koridor alanımız var ve güzel bir görüntü var aynı zamanda. Asma böyle avize, led ışıklar birbirlerini tamamlıyor. Birinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Yaklaşık 25 metrekare genişliğinde, aynı zamanda ebeveyn banyolu ve giyinme odalı. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada hemen yatak başları vavyen şeklinde, kalorifer tesisatları döşenmiş, led ışıklar. Tabi oldukça geniş bir balkona sahip. Sinan kardeşim şu anda kadrajı alıyor. Tabi ebeveyn banyolu demiştik, giyinme odalı demiştik, kapalı oda. Hani burayı şöyle düşünün. Yerler laminat parke, antresit renginde gördüğünüz üzere. İstenilirse buraya sürgülü bir kapı verebilirsiniz. Burada çok rahat bir şekilde gardırobunuz var. Kullanabiliyorsunuz. Sinan kardeşim hemen ebeveyn banyoyu da sizlere göstermiş olacak. Gerçekten güzel. Yani buzlu camla yapılmış yukarıdan aşağıya kadar banyonun içerisinde oldukça güzel bir ışık sistemi olmuş. Tabii ikinci yatak odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Alt katta bir oda göstermiştik. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu. Şimdi <coughs> diğer iki odamıza geçmeden hemen genel banyomuza geçelim. Şeffaf temper camla duşakabinimiz var. İçerisinde siyah karolojlar kullanılmış. Tabii nişler var. Altı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere penceremiz var. Burada da klozet alanımız. Tabii ahşap görünümlü Hilton dolabımız mevcut. Lambri şeklinde yapılmış. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı raflarımız mevcut değerli dostlar. Tabii led aynalı, aynamız da ledli bir şekilde. Üzerindeki seramik evyemiz de gayet güzel, şık bir şekilde duruyor. Evet, şimdi üçüncü yatak odasının içerisine geliyoruz. Bu odamız da yaklaşık 15 metrekare genişliğinde. Yatak başları vavyen şeklinde. Gardırobu karşı tarafa düşünebilirsiniz. Burada da bir Fransız balkonumuz var. Bu odadan da normal balkona çıkışımız söz konusu. Her odada kristal avizeler kullanılmış, spotlamalar ve led ışıklar kullanılmış. Her odada da dediğim gibi telefon, televizyon sistemleri mevcut. Didim'i sizler için, sizlerin evinize kadar taşıyoruz. Didim'le ilgili sizi bilgilendiriyoruz. Böyle güzel evler de var. Hemen videonun içerisinde de şunu da söyleyeyim. Değerli dostlar, Biz Sinan kardeşimle beraber Didim'de nerede ucuz ev varsa orada oluyoruz sizler için. Amacımız herkes Didim'de ev sahibi olmasını istiyoruz. Tabi takdir edersiniz ki YouTube üzerinizde bizi takip ediyorsunuz. 4 milyon 900 bin liraya villa tanıttık değerli dostlar. 5 milyona villa tanıttık. 6 milyona villa tanıttık. Bugün de sizler için geldik. 300 metrekare arsa içerisinde bu harika güzel malikaneyi tanıtıyoruz. Yani malikane derken biraz minimalize ama gerçekten kaliteli bir ev. Tabi dördüncü odanın içerisindeyiz. Yani portföyümüzde her bütçeye uygun evler bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Sizlere de teşekkür ederim. Son zamanlarda yoğun bir desteğiniz var. Bizim YouTube kanalımıza gerçekten yoğun bir destek ve talep var. Beğeniler, like'lar arttı. Teşekkür ederim her birinize ayrı ayrı. Yani videoya başladığım zaman, yani YouTube kanalı açtığım zaman eski takipçilerim beni biliyor. Ben gerçekten Didim'le ilgili bütün insanları bilgilendirmeye çalışıyorum. Amacımız Didim'de illa onlara ev satmak değil. Adam gayrimenkul almıştır, satmak istiyordur. Doğru ekspertiz, hızlı satış Miraç Emlak'tan geçer değerli dostlar. Dördüncü odamız da bu şekilde. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 300 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, giyinme odalı, otoparklı ve yüzme havuzlu gerçekten harika, tam bağımsız, tam müstakil akıllı ev sistemlerine yapılmış bir ev gösterdik. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı 14 milyon 750 bin Türk lirası. Didim sınırları içerisinde takası açıktır. Pazarlığa açıktır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.